Nihal dur.
Çekil önümden. Kendi intikamın için kardeşimi harcayacaksın, izin vermem.
Nihal. Bak eğer şimdi gidip Aziz'le konuşursan Aysel'in bana yardım ettiğinden emin olurlar. Ondan sonra Aysel'i sağ bırakırlar mı sanıyorsun?
Aziz Aysel'e bir şey olmasına izin vermez.
O herif var ya, çıkarlarının önüne geçen herkesi harcar. Bunu sakın unutma. Tamam mı? Aysel'e bir şey olursa sorumlusu sen olursun.
Ben mi olurum? Sen yaptın. Sen soktun onu bu işe. Allah belanı versin senin. Ya sen nereden çıktın kardeşimin karşısına? Çekil şuradan!
Nihal lütfen sakin ol lütfen. Tamam. Evet Allah benim belamı versin. Ben soktum onu bu işin içine. Doğru. Ama ben işlerin buraya geleceğini bilemedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Benim hatam. Ama şimdi bana izin ver gideyim hatamı düzelteyim olur mu? İzin ver gideyim Aysel'i sağ salim eve getireyim lütfen. Lütfen güven bana. Bak. Eğer beni öldürüp Aysel'i bırakacaklarını bilsem bir saniye bile beklemem. İntikam filan benim umurumda değil. Şu an benim için önemli olan sadece Aysel.
Nasıl kurtaracaksın peki?
Bulacağım bir yolunu.
Al şunu video çek. Patron daha fazla beklemek istemiyormuş. Ara ortağını. Ara dedim.
Bilmiyorum hiçbir şey.
Ortağını koruyacağım diye öleceksin kızım. Değer mi? Ara dedim ortağını. Ara!
Bilmiyorum.
3'e kadar sayacağım. Ondan sonra benden günah gitti. 1. Bir telefon edeceksin. Sonra seni bırakacağım. 2.
Aysel. Seni seviyorum.
Bilmiyorum.
3.
Allah Allah. Kendi canından geçecek kadar kimi koruyorsun acaba? Efendim?
Emir. Evinden çaldığım flash diski geri almak istiyorsan 500 bin lira vereceksin. Şu senin de bildiğin gibi içinde özel görüntüler olan flash disk.
Kimsin sen?
Kim olduğumu boş ver. O arsada iş yapmanızı istemeyen birileri var diyelim. Ama onlar cimri çıktı. Eğer sen istediğin parayı verirsen flash disk sende.
Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Biliyorsun, biliyorsun. Biliyorsun ama ben yine de hatırlatayım. Şu imar kurulundaki adam ve onun özel görüntüleri dersem hatırlarsın belki, değil mi? 500 bin lirayı bir saat içinde hazırla. Nereye getireceğini arayıp söyleyeceğim.
Benim evime nasıl girdin sen?
Emir. İnsanlara iyi davran Emir. Yoksa vaktiyle harcadığın biri senin özel bilgilerini başkalarına anlatır. Dikkat et.
Geberteceğim seni, geberteceğim. Bir bulayım.
Allah'ım bize yardım et.